Merhaba arkadaşlar. Okullar yarın bu illerde aniden tatil edilebilir. Çünkü uyarı geldi meteorolojiden ve e, ayrıntılı bir şekilde de şimdi sizlere aktaracağız. O illerden de bahsedeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tatil haberlerini de kaçırmamak için abone olmanızı tavsiye ederiz. Zonguldak'ta yağışlı bir hava var. Samsun, Ordu, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Gümüşhane, Erzincan, Tunceli, Malatya, Osmaniye, Hatay, Siirt, Hakkari, Ağrı'da kar, e, kar var. E, Ardahan'da kar var. Bayburt'ta kar var. Bununla birlikte Gümüşhane'de yine kar var. E, ve bu illerimizde, yani doğu illerinin çoğunda kar var ve hava yağmurlu. O nedenle tatil edilme olasılığı yarın aniden var. Özellikle yüksek kesimlerde, köylerde vesaire ilçelerde yine tatil edilebilir. Bununla birlikte e, İstanbul'da vesaire hava açık. Ee, iyi bir hava hakim, soğuk olmasına rağmen onun dışında okullar devam edecek o illerimizde. Bu hafta için herhangi bir yağmur vesaire, fırtına vesaire bir şey olursa zaten sizlere tatil olabilir neticesinde bir bilgilendirme yaparız. İstanbul olsun, Bursa olsun, An- e, Antalya olsun, Ankara olsun, İzmir olsun sizlere bilgilendiririz. E, tabii ki Ankara'da vesaire hava kapalı ama herhangi bir e, olumsuzluk olmayacağını söylüyor meteoroloji. Onu da belirtelim sizlere. Yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyoruz ve yaşadığınız ilde hava durumu nasıldır yorumlarda yazınız. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Ee, dediğim gibi illerinizdeki hava durumunu da lütfen yorumlara yazınız. Biz de bu konuda bilgilenelim ve bir e, aslında şey çıkartalım. Yani tatil olasılıklarını çıkartalım. Görüşürüz.